Haberin peşinde ekibi olarak bizler yollarda olsa muhtarımız arasında geçiş yok. Sevgili seyircilerimiz, Haberin Peşinde ekibi başkentimiz Ankara'dayız ve Akyurt ilçesine bağlı olan Timurhan mahallesindeyiz. Yanımızda çok değerli muhtarımız Fatih Keyvanoğlu var. Fatih Bey aynı zamanda belediyede görev yapıyor. Bu bir sevda işi, gönül işlemiş, bu yola çıkmış. Geçen dönemde aza olarak muhtarın rahatsızlığından dolayı göreve gelmiş. Bu dönemde vatandaşın teveccühüyle hizmete devam ediyor. Türkiye genelinde 53 bin muhtar var. Bu 53 bin muhtarın yaklaşık 33 bini mahalle muhtarlığı, merkez mahalle muhtarlığı yapıyor. 20 bin ise kırsal mahallede muhtarlıklar yapıyor. Muhtarlarımızın sıkıntıları nelerdir, sorunları nelerdir dedik. Biz de muhtarlarımızı ziyaret ettik. Şu anda Fatih Bey konuğumuz. Sevgili muhtarım, öncelikle merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bugün buraya gelip bizleri onurlandırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim.
Bizler de çok teşekkür ederiz. Sizler konuğumuz olduğunuz için.
Sefalar getirdiniz hepinize. Tanıştığımıza memnun oldum.
Fatih Bey'i ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın. Fatih Bey kimdir?
Fatih Keyvanoğlu Çorum Sungurlu Arıcı köyündendir. 22 senedir Akyurt Timurhan Mahallesi'nde ikametgah etmektedir. 3 çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
2 oğlan bir kız.
Allah bağışlasın efendim.
Belediyede, ASKİ'de görev yapmaktayım. Hem muhtarlığımı yapmaktayım.
Aynı zamanda bu bir sevda işi, gönül işi.
Hem bu bir sevda işi tabii ki. Biz sevdayla, aşkla koşan yorulmaz derler ya. Biz de aşkla koşturmaya çalışıyoruz.
Evet.
Elimizden geldiği kadar ki vatandaşa bir şeyler yapalım, hizmet yapalım, hizmetimizi götürelim ki vatandaş daha memnun olsun diye yani onları.
Peki sevgili muhtarım, Timurhan nüfusu dediniz ki 500'ün üzerinde bir nüfusa sahipsiniz.
560 falan şu anda.
Akyurt'un girişinde, burası Akyurt'un aynası.
Evet.
Neden bu kadar geç kalmış hizmetler? Bürokratlara mı bağlıyorsunuz? Geçmişteki muhtarlarımıza mı bağlıyorsunuz? Neden el atılmamış yani?
Vallahi şimdi şöyle, ben geçmiş muhtarımla da tabii ki hizmetlerinden dolayı kendilerine şükranlarımı sunarım.
Elbette ki kendileri imkanları yok.
Teşekkür ederim. Her muhtarımıza, burada hizmet yapan her muhtarımıza şükranlarımı sunuyorum mahalle adına.
Evet.
Ki ben Timurhan Mahallesi'nin kendi şahsı adıma konuşuyorum, garip kaldığını düşünüyorum. Neden garip kaldığını düşünüyorum? Ben bilmiyorum. Sanayi bölgesi, Ankara istikameti, havaalanı yakın.
Başucumuzda havaalanı <laughs> yanında.
Ki tabii ki belediyeden evet alabildiğimiz hizmetlerimizi alıyoruz sağ olsun. Hilal Hanım'a şükranlarımı sunarım.
Evet, başkanımız gerçekten Hilal Başkanımıza biz de burada saygılarımızı sunuyoruz kendilerine.
Teşekkürlerimizi iletiriz. Hilal Başkanım, bu arada tabii ki Hilal Başkanım da kendi mahallemde ikamet eden Belediye başkanımız benim mahallemde.
Aynı zamanda burada ikametgah ediyor.
Kendi mahalleme.
Sevgili başkanım öncelikle kendi mahallesine hizmet vermemiş. Tabii bu da takdir diyelim. Peki sevgili muhtarım, göreve geldin 31 Mart'ta. Azalarınızla beraber 1 Nisan sabahı. Timurhan'da olması gereken hizmetler nelerdi? Nereden başladınız?
Vallahi Timurhan'da olması gereken hizmetleri şöyle. Ben geldiğimden beri ben bir park hayalini kuruyordum.
Çocuk parkı.
Çocuk parkı, böyle büyük bir mahallemize park. Elbette spor aletleri hanımefendilere, çocuklarımıza, tabii burada yaşayan tüm vatandaşlarımıza şöyle bir park alanımız var yukarıda.
Spor aletleri olan. Evet.
Bir orayı düşünüyordum. İkincisi en büyük şeyimiz muhtarlık bizim.
Evet.
Yani muhtarlık gerekirse üstü hanımlar lokali, altı muhtarlık olma şartıyla çok amaçlı.
Çok amaçlı.
Ki buradaki elbette yarın hem muhtarlığa hizmet verelim hem mahallemizde başka türlü toplantılar da olsun. Böyle bir oturacağımız, sohbet edeceğimiz amaç, sosyal faaliyetlere olacağız.
Sosyal faaliyetlerin olacak bir mevlüttür, düğündür, taziyedir, evet.
Tabii ki. Bu konularla ağırlık vermeye çalışıyorum. Gerçekten şu anda da bizim mahallede benim komşularım şu anda muhtarlığımdan Allah razı olsun hepsi memnun. Yani
Zaten şuradan belli ki sevgili muhtarım, yani kendi imkanlarınızla en azından vatandaşa hizmet verecek bir yer kurmuşsunuz. Bu da çok önemli.
evet.
Yani kapınızı çalan vatandaş var, sizi aradığı zaman bulabiliyor.
Evet.
Peki bunun için yerimiz var mı köy konağı için?
Var. Ya şu anda 2 tane, 3 tane yerimiz mevcut. Tabii ki bunu belediye başkanımız veya da Fen İşleri Daire Başkanımızla beraber istişare ederek bunun yerini inceleyeceğiz, bakacağız.
Evet.
Hangisi uygunsa ona göre bir şey yapmayı düşünüyoruz.
Müracaatta bulundunuz. Ne dediler efendim?
Müracaatta bulundum tabii ki. Yani bunu 2021'de inşallah Allah'tan bir zarar ziyan olmasa muhtarım senin hayallerini gerçeğe döndürecek dediler bana.
Yani 2021'de Timurhan istediği hizmetlere kavuşacak diyebilir miyiz muhtarım?
Vallahi biz de inşallah öyle bir söylenene göre bizim aldığımız cevaplara göre inşallah biz de umut ediyoruz tabii.
Söylenene göre. Evet. Peki doğalgaz var mı burada muhtarım mahallemizde?
Var mı? Var efendim.
Yanı başınızdaki mahallelerimizin genel sıkıntısı, burada imar sorunu yok herhalde.
Doğalgazımız var. Yok, burada şu anda imar sorunu yok.
O en büyük sıkıntı, o olmaması gurur verici bir şey yani baktığımız zaman.
Evet. Evet efendim.
Peki sevgili muhtarım, başka neye ihtiyaç var? Ara sokaklarda yol, parke taşı.
Vallahi başka tabii ki ben dün görüşmem, geçen hafta görüşmemde de kaldırımla ilgili ilk bizim mahalleden başlayacaklar. Benim görüştüğüm şeyle ara sokaklarımıza kaldırım olan ihtiyaç olan yerlere ilk önce kaldırıma bizim mahalleden başlayacaklar.
Çok, çok güzel. Ne başka? Örnek olarak evet.
Benim geçen hafta görüştüğüm başkanımızın yardımcısı Hüseyin Başkan'dan görüştüğüm konu buydu.
Evet.
İkincisi altyapılarda tabii ki sorunlarımız vardı. Bizim rehber sokağımız, buranın rehber sokak geçiyor. Kalesyonu döşettirdim sağ olsun. Buranın eksiğiydi. Baldoğanların orada Girdap sokak, Gerçek sokak, oraların kalesyonu eksik. Oralara müracaatta bulundum. Kanal yatırıma, Ankara'ya, Genel Müdürlüğe, evet Büyükşehir'e dilekçelerimi sundum.
Evet, Büyükşehir, evet.
Şu anda da pandemiden dolayı, Covid'den dolayı tabii şey yok. İhaleler şu anda durgun.
Sizin şanssızlığına diyelim sevgili Fatih Bey, biliyorsunuz bir krizle geldiniz. Ondan sonra pandemi. Şu anda biraz da herhalde bu sebep oldu.
Pandemi olayı bahane oldu.
Ben başta şunu söylüyorum. Hizmetin hepsi biter. Hizmetin hepsi olur. Ben tüm insanlarımızın şu Covid'i sağ selamat, zararsız, ziyansız, yani ben geçirmelerini yani önemsiyorum. İnşallah da geçireceğiz yani.
Bu da birlik, beraberlik içerisinde oluyor. Muhtarın dileklerine biz de katılıyoruz efendim. Duyarlı olmak lazım vatandaş olarak. Bu dünyanın genel sorunu, Allah'tan gelen bir şey. Buna kimse bir şey yapamaz. Önemli olan burada yetkililerin uyardıkları şeylere duyarlı kalmak. Peki sevgili muhtarım, desem ki 3 tane büyük projeniz. Birisi dediniz ki çocuk parkı, olmazsa olmaz. İkincisi köy konağı.
Evet.
Üçüncüsü
Vallahi üçüncüsü çevre düzenlemesi.
çevre düzenlemesi mi?
Tabii ki çevre düzenlemesi.
Yani bir mahalle olduğumuzu anlamak.
Yani mahallede tabii ki gelişmesini ben de isterim. Hayalim odur. Ben de şunu diyorum ki yarın 5 sene sonra ben bıraktığım zaman yani şöyle tabiri caizse çok çok özür dilerim.
Ne bıraktım?
Eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri.
Evet. Evet.
Ben eser bırakmak istiyorum. Mahalleye ben gerçekten eser bırakmak istiyorum. 5 sene sonra benim burada kalmam baki değil.
Doğru.
Ama gelecek arkadaş da tabii ki bir şeyler yapacak. Ben Fatih Keyvanoğlu helal olsun Timurhan Mahallesi'ne bunu yapmış, bu hizmeti yapsın dedikten sonra ben çocuklarımla, ailemle beraber gurur duyarım bundan.
Elbette ki herkesin şu hizmeti yaptı demeye gurur duyacağız. Bu bir milli servet, doğru.
Ben
Peki Fatih Muhtarım, kaç rakibiniz vardı?
iki rakibim vardı. Yani iki benden üçüdü.
Sizle üçtü.
Evet.
Vatandaş sizleri teveccüh etti. Bu göreve getirdi.
Bu göreve getirdi, evet.
Demek ki vatandaşta da bir güven oyu var. Peki 31 Mart'tan sonra vatandaşın bakış açısı nasıl oldu?
Vallahi bakış açısı şu anda yani ben şunu yapıyorum. Ben seçimden muhtarlığa geçtikten sonra ben iletişimimizi bana oy versin vatandaşım vermesin. Ben iletişimi kopartmadım.
Ayrım yapmaksızın.
400 seçmenim var şu anda kendimin. 400 seçmeni ben işten kucaklamaya çalışıyorum. Büyüğüne büyük, küçüğüne küçük, bayanlarla yani dinleyerek, bayanların şeylerini, isteklerini dinleyerek, abilerin isteklerini dinleyerek, eşimle ev ziyaretlerine gidiyorum ben.
Ne kadar güzel. Yani bu birlik beraberlik içerisinde oluyor.
Ben hiçbir zaman seçimden sonra bu bana oy verdi, bu bana oy vermedi diye düşünceyle gitmedim.
Ayrım yapmaksızın.
Gitmek de istemiyorum. Ben vatandaşa karşı bu işi götürürsem Cenab-ı Allah bu makamda beni tutmasın. Ben istemiyorum. Benim 400 seçmenim varsa ben hepsini işten kucaklamaya çalışmaya zorluyorum. Hepsini işten sevmeye zorluyorum. Severek de gidiyorum bu işe. Ha vatandaş elbette beni seven de olacak, sevmeyen de olacak, karşı çıkan da olacak.
Bu bir sevdası. Elbette ki muhalefet olacak, olmadan olmaz.
Bunlara benim her zaman boynum kıldan incedir. Her zaman ben elimi döşüme koyarım, elimi düğme iliklerim bunların karşısında. Niye? Vatandaş bizi buraya getirdi.
Vatandaş hizmet istemekte doğal haklı.
Aynen öyle efendim.
Yani hayat devam ettiği sürece hizmette sınır olmaz. Evet sevgili seyircilerimiz, Fatih Bey gerçekten çok güzel konulara değindi. Her şeyden önce birlik, beraberlik, huzur istiyoruz dedi. Bu çok önemli bir şey. Hizmet elbette ki olur. Kimseyi kırmamak, kimsenin gönlünü kırmamak için uğraşıyorum dedi.
Biz de muhtarıma teşekkür ediyoruz. Şimdi biz Timurhan sokaklarına ineceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyor. İnşallah 3 yıl boyunca da muhtarımla beraber olacağız. Burada ilçe başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza, emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyoruz. Fatih Bey, eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Vallahi ekleme istediğim, ben yine diyorum bugün buraya kadar gelmenize ben gerçekten onur oldum.
Bizler de gurur duyduk efendim, o sizin üzeriniz.
Teşekkür ederim. Burada elbette belediye başkanımıza yaptığı hizmetler elbette var. Teşekkür ederim. Hizmetleri var. Geçmiş dönemdeki belediye başkanımız olsa, burada da olsa hizmetleri var.
Elbette ki.
Ki bundan sonra da ben de başkanıma da olsun, ilçe başkanıma da olsun tabii ki şunu da mesajı iletirim. Ki birlik beraber içinde çalışmamız, çalışarak işimizi yürütmemiz, böyle birbirimize tevazu bir şekilde mahallemizin eksiklerini götürdüğüm şekilde bunları böyle yaparsak elbette herkes daha güzel olur, daha iyi olur.
Allah
Ben bu düşünceyle bu Covid nedeniyle yine diyorum bizim mahallede de birkaç kişi vefat edenlerimiz oldu.
Allah rahmet eylesin.
Bu Covid'den dolayı vefat edenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hasta olanlarımıza Allah'tan acil şifalar diliyorum. Bu Covid'den dolayı bana her gün mesaj düşüyor. Mesela şu kişiler vardı. Muhtar olarak ben hizmetimi elimden geldiği kadar götürüyorum. Eksiği, yardıma ihtiyacı, evinde kendi ihtiyacı varsa dışarı çıkmaması şartıyla ben bunları muhtar olarak her zaman bana gelip arayabilirler ve götürebilirim hizmetimi.
Gerekiyorsa evet.
Götürüyorum da zaten. Yeter ki onlar 14 gün karantinası varsa lütfen anlayışlı olalım. Evimizden çıkmayalım.
Kurallara uyalım.
Kurallara uyalım.
Evet, sevgili muhtarımın ağzına yüreğine sağlık diyorum. En içten dileklerimle ben de kendi dileklerine katılıyorum. Şimdi Timurhan sokaklarına inelim. Bakalım bizler neler bekliyor efendim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyorum. Muhtarıma söyleyeyim. Ben öyle bir demeç vereyim ki.
Uygun olursa buraya düşünüyoruz. Yani mahallemizin en azından Çankırı yol üzeri, ana yol üzeri ki tabii ki daha güzel olur, daha şey olur diye burayı düşünüyoruz.
Ana yol üzerinde olması.
Tabii ki buradan hariç caminin önümüzde yeri var, yerimiz var. Bir de artı öbür tarafta bir yerimiz daha yeri var.
Yani kullanılabileceğimiz bir yer olursa
Mesela şu sağ, yani yapılacak olduğu zaman neresi münasip oldu? Orası uygun olduysa orası olur. Fark etmez.
en rahat kullanılacak şekilde olması temennimiz.
Aynen öyle.
Evet, görüşmek dileğiyle efendim.
Doğru. Aslında bu yarın Allah'ın izniyle bu Bir gelişme yok. Ben anlamadım konusu.
Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Timurhan sokaklarında muhtarımın da belirttiği gibi çok amaçlı bir çocuk parkına, bayanlarımızın, gençlerin sosyal faaliyete ihtiyacı var. Burası da spor aletleri olarak, çocuk parkı olarak aynı zamanda muhtarım şunu da söylüyor, diyor köy konağı buraya da olabilir. Çünkü burası ortak kullanım alanı. Yer olarak güzel bir yer. Kaç dönüm burası muhtarım?
Valla 2400-2500 metre bir alanımız var şu anda, evet.
Alan olarak da güzel.
Yani
Yani yapıldığı zaman yeşillendirilmesi falan
sadece buraya tabii ki bir bayanlarımıza, çocuklarımıza, yani muhtarlık konağı olarak da burada kullanacak amaçla büyük olarak burada ideal olabilir. Yani gösterdiğimiz yerde belediyemiz, başkanımız hangisini uygun görürse oraya yapıldığı zaman tabii ki biz de memnuniyetimizi dile getiririz.
neresine uygun görürse.
İstediklerimizi geri çeviriyor mu Sayın Başkanımız? Çevirmiyor sağ olsun ama bunu da çevirmeyeceğine ben inanıyorum.
Evet. Kimlere teşekkür etmek istersin muhtarım?
Burada sizlere teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bütün mahallemiz adına kim çalışıyorsa hepsinden Allah razı olsun diliyorum.
Evet, biz de emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Muhtarıma teşekkür ediyorum. Muhtarımın tek bir dileği var. Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşmek. Engelliler adına da, muhtarlar adına da gerçekten bir sevdalı muhtarımız. Kendisine başarılar diyorum. Evet sevgili seyircilerimiz, her ne olursa olsun diyorum. Bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Fatih Bey gibi sevdalılara ihtiyacı var diyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Timurhan'dan Allah'a ısmarladık diyorum efendim. Görüşmek dileğiyle.